Altın neden önemliydi? Eğer bu gerilim her neyse gelecek olan veya tatlı tarafından baktığımızda belki faiz kararının beklenenin üzerinde bir indirimle sonuçlanması fiyatlanıyorsa önceden, bu da bizim için iyi bir haber olur. Çünkü hemen akabinde kripto para piyasasında ve Nasdaq'ta ABD hisse senetlerinde de hızlı yükselişler görürüz. Peki ABD hisse senetleri demişken bir de onunla doğrulamaya çalışalım. Sadece mumlara bakarak Nasdaq'ta görünen en son mumun, yani bugünün bir engulfing yarattığı, yani önceki yeşil mumu alıcıları yuttuğu bir görüntü var karşımızda. Biz Nasdaq'ın 25.800 seviyelerine gideceğini, hatta yukarıda 27.000 seviyesinin olduğunu önceki videolarda işledik. Ancak bu büyük trendin yönü. Evet, oraya gidecek. Ancak yakın zamanda ne var bizi etkileyecek? Şimdi bu tarafına bakıyoruz işin. Ons altın tarafında yükseliş, Nasdaq tarafında bir düşüş varsa o zaman bu yemeğin gelecek olan bir haberin gerilimle ilgili olduğunu daha net düşünebiliriz. Nasdaq'a bağlı olarak Bitcoin, Ethereum ve Solana'da da bugün hafif gerilemeler var.